Evet, biz Zeki Aras'la bugün ormana gezmeye gidiyoruz. Yanımızda köpeğimiz Bingo da var. Baba oğul gezmeye gidiyoruz ormana. Evet, renkli taşlar var orada. Küçük küçük. Evet. Yukarıda daha renkli taşlar var. Yukarıya doğru gidelim o zaman. Bak. Bingo da gördü taşları. Bak Bingo da gördü taşları. Git Bingo.
Şunu duydum ben.
Evet.
Ben şunu duydum. Bak. Burada da var.
Evet. Su hortumu var orada. Yukarıya doğru gidelim gel.
Gel. Büyük var.
Evet, büyük kepçe varmış burada, yolları yapmış ormanda.
Gitti.
Evet. Kepçe ta yukarıya gitmiş. Evet. Tamam. Yavaş yavaş git, yorulma, tamam mı?
Bunlar.
Evet. Yoruldun mu Zeki Aras? Tamam. O zaman yavaş yavaş git yine, tamam mı? Yorulma.
Bak yukarıda var.
Evet. Ellerin acır, öyle yapma. Yukarıya bakalım, gel yukarıya.
Kaldı.
Bingo ne aldı orada?
Koku aldı.
Koku aldı. Kokluyor. Evet, buradan domuzlar geçmiş. Ondan Bingo kokusunu aldı. Buralarda tüyleri takılmış domuzları. Fındık tarlasına. Evet, orman gezimiz devam ediyor. Zeki Aras'la. Yukarı çıktım. Ne var? Büyük kepçe kocaman yol açmış. Değil mi? Renkli taş buldu. Hop. Attı. Bingo görmedi ama. Bingo orada koku alıyor hala.
Uçuşu. Yaktak taşı.
Evet, karınca yaprak taşıyor.
Geldi.
Bingo geldi.
Bak şurada.
Evet.
Sanda bak elin. Bak sanda.
Evet.